Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber bir söylemeyeceğim bu konuyu. Siz çözün bana ne. Sorumuz acil yayınlarından olacak, onu söyleyebilirim. Hemen soru çözümümüze geçelim. Siz de videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışırsınız. Kendinize yararınız olur. Soruda diyor ki aşağıda 3. dereceden bir polinom fonksiyonu f fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Boyalı bölgenin alanları toplamı 2 birim karedir. Buna göre f2 kaçtır? Gayet sade şeklinde bir soru. Biz de sade bir çözümle soruyu tokatlayacağız. Hemen tokatlayalım. Şimdi buraya baktığımız zaman burada grafiğimiz x ekseninde bir şeylerde kesmiş. O zaman x ekseninde bir şeylerde kesmiyorsa buralar fx fonksiyonumuzun kökleri olabilir mi? Evet. Fx fonksiyonunu peki hala şu şekilde yazabilir miyim? Ben baş katsayısını bilmediğim için baş katsayıyı a diyorum ve buradan köklerini yazıyorum. X eksi 1. Sonrasında x'imiz var ve sonrasında x artı 1'imiz var. Değil mi? Pekala benim fx fonksiyonum bu mudur? Tamam. Sonra ne yapacağım pekala? Geldim. Ben bunu da bunu bir çarpayım. Şunu. 2 kare farkı geldi ya kolaydan. X kare eksi 1 mi? Evet. Ve bunun dışında bir x çarpanımız daha mı var? Ve burada da a'mız olsun. Geldim x'i de içeri doğru dağıttım. O halde şuraya yazıyorum. A çarpı x küp eksi x eşittir fx fonksiyonum oldum benim. Kesinlikle. Pekala baktığımız zaman buraya. Burada bize bir şeyler tanıdık gelmesi gerekiyor. Burada x küp eksi x fonksiyonum nedir arkadaşlar aslında? Bir tek fonksiyondur değil mi? Tek fonksiyon dediğim ifade orijine göre simetrik midir? Şuraya tek fonksiyon yazalım. Çok güzel tek yazdım. Orijine göre simetrik midir? Evet. O halde ben buraya a dersem burası da a olmak zorunda mı? Tamam. Bunu anladık. Şimdi şunu bir silelim. Sonra diyor ki boyalı bölge, konuşamadım. Boyalı bölgelerin alanları toplamı 2 birim karedir diyor. O halde ben buraya 1 dersem buraya da 1 diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Ona göre F2'nin kaç olduğunu soruyor. F2 dediğim ifadede şunu şöyle uzatırsak şuraya da 2 diyelim. Yani şuranın kaç olduğunu soruyor. Kaç. Pekala bunu nasıl bulacağız? Ben size şunu söyleyebilir miyim artık? Burada bir integral yapsak tertemiz. İntegral 1'den 0'a fx fonksiyonunu alsam sonra şuradaki bir noktasına eşitlesem yani a çarpı fx diyelim. Hatta fx demeyelim. Direkt ne yazalım? X küp eksi x yazalım. Şöyle. Dx diyelim. Bunda ne eşitleyeceğiz? Eksi 1 eşitleyeceğiz. Neden? Çünkü 0'dan 1'e x ekseninin boyalı bölge var ya, mavi boyalı bölge. X ekseninin altında kaldığı için eksi 1'e eşitleyeceğiz. Yine mor aldım. A'yı dışarı atalım. A şurada kalsın. Şunu integral dışarısına çıkartalım. X üzeri 4 bölü 4 eksi x kare bölü 2. Nereden nereye sınırlar? Şöyle yapalım. 1'den 0'a. O halde zaten 0 işlevsiz olacağı için sadece 1 yazıyorum. O zaman 1 bölü 4 eksi 1 bölü 2. Şu 1'i düzgün yazalım. 1 bölü 2 Çarpı a eşittir eksi 1. Buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 karşıya atacak olursam a dediğim ifade ne gelir? 2 gelir. Pekala ben a dediğim ifadeyi 2 bulduğuma göre geldim fx fonksiyonunda a yerine 2 yazdım. 2 çarpı x küp eksi x yazarsam buradan burası eşittir fx fonksiyonu olacak. Bize pekala neyi soruyor? F2'yi soruyor. X yerine 2 yazacak olursam 8 eksi 2 6 çarpı 2'den 12 cevabımız A seçeneği gelir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.